Fiat yirmi üç milyon araç satarak domine ettiği Avrupa pazarına yepyeni bir model daha ekledi. Aslında yepyeni dediğime bakmayın. Panda model ismi Fiat'ın en köklü model isimlerinden biri. Çünkü bin dokuz yüz seksenlerden beri kullanılıyor. Bu modelle birlikte dördüncü nesline kavuşan Panda, Stellantis'in çoklu enerji platformunu kullanıyor ve artık hem hibrit hem de tamamen elektrikli güç seçenekleri sunuyor. Dış tasarıma baktığımız zaman piksel led farlar otomobilin tasarım bütünlüğüne katkıda bulunuyor. Torino'daki Fiat Tasarım Merkezi'nde tasarlanan yeni Fiat Panda sağ tarafta yer alan Fiat logosuyla dikkat çekiyor. Aslında bu logonun olduğu yerde bir şarj portu bulunuyor. Bu şarj portu aynı zamanda entegre bir şarj soketine de ev sahipliği yapıyor. Böylece bagajda yer kaplamayan şarj soketi pratik bir kullanım sunuyor. Otomobilin arkasında da yine led stoplar yer alıyor ve seksenli yıllardaki Panda modeline bir saygı duruşu olarak birçok tasarımsal ipucu barındırıyor. Fiat Panda üç yüz altmış bir litrelik bagaj hacmi sunuyor. İç mekanda da toplamda on üç litrelik depolama alanı bulunuyor. Tabii iç mekan demişken bilgi eğlence sistemi ve gösterge panelinden bahsetmemek olmaz. Panda'nın gösterge paneli on inç boyutunda ve on nokta yirmi beş inç boyutunda da bir bilgi eğlence sistemine sahip. İç mekanda tıpkı dışarıda olduğu gibi ilk nesil Fiat Panda'dan izler taşıyor. Hibrit versiyonda üç farklı donanımla sunulacak olan Panda bir nokta iki litre hacminde üç silindirli ve yüz P S güç üreten bir hibrit motorla geliyor. Bu motor altı vitesli çift kavramalı bir şanzımanla destekleniyor. Elektrikli versiyon kırk dört kilowatt saatlik bir bataryaya sahip ve W L T P çevrimine göre üç yüz yirmi kilometre menzil sunuyor. Son hızı yüz otuz iki kilometre saat olarak belirlenmiş olan elektrikli Panda sıfırdan yüz kilometre saat hıza on bir saniyede çıkabiliyor. Aynı zamanda yüz kilowatt D C hızlı şarjı destekleyen model yirmi yedi dakika gibi oldukça kısa bir sürede yüzde yirmiden yüzde seksene şarj olabiliyor. Fiat Panda'nın elektriklisi yirmi beş bin Euro'dan, hibrit versiyonu ise on dokuz bin Euro'dan başlayan fiyatlarla sunuluyor. Peki siz Panda'yı nasıl buldunuz? Sizce Türkiye fiyatı ne kadar olur? Görüşlerinizi yorumlarda bekliyoruz.